Sizi beklettiğim için özür dilerim.
Estağfurullah, rica ederim. İstediğiniz evrakları getirdim, buyurun.
Davayı inceledim. Mutlaka Ankara'ya gitmemiz gerekiyor. Hatta orada birkaç günlük işimiz olacak.
Biz de öyle tahmin ettik zaten.
Dava günü belli olunca haberleşiriz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Necdet?
Merhaba Ahmet.
Buyur.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben dün Yassıada saatini dinledim. Bugün de gazeteleri görünce, daha doğrusu Keriman Hanım'ın resmini görünce... Ahmet, ben sana çok büyük bir haksızlık yapmışım. Hani ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Manzara tamamen aleyhimdeydi. Ben de olsam senin gibi düşünürdüm herhalde. Ama yine de sana kendini müdafaa etme hakkını tanırdım.
Evet, ne desen haklısın. Ben de senden bu durumu saklamazdım zaten. Bilirdim sır tutacağını.
Bana ait bir mevzu değildi ki.
Evet.
Neyse. Artık uzatmayalım.
Hoşça kal.
Güle güle.
Değerli dinleyiciler, günün havadislerine geçiyoruz. Büyük Türk milletinin fevkalade heyecanla beklediği anayasayı ihlal davası bugün Yassıada'da başladı. Yüksek Adalet Divanı 44 ismin idamla yargılanmasını istedi. Bu isimlerden bazıları şöyle: Celal Bayar, Adnan Menderes, Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu, Rıza Ünsal, Rüştü Erdelhun, Agah Erozan, Emin Kalafat. Değerli dinleyiciler, Yassıada'da bugün başlayan anayasayı ihlal davasına ilişkin havadisleri iletmeye devam edeceğiz.
Babam idamla yargılanacak Ahmet. Bu nasıl olur?
Bunu ben de beklemiyordum Yasemin.
Ne olacak? İdamla yargılanmak ne demek?
Ben bu şiddette bir ceza vereceklerini düşünmüyorum. İthamlar gereği başsavcının böyle bir istekte bulunması normaldir. Ama yargılamanın sonunda her şey değişir. Karar aşaması başka bir şey Yasemin. Ayrıca daha Rıza amca da kendini savunacak.
Abla kendini bu kadar üzmen için çok erken. Her idam isteğiyle yargılanan için bu karar verilmez. Savunma diye bir şey var. Daha süreç tamamlanmadı.
Hayır, anlamıyorum. Bu kadar büyük bir cezayı hak etmek için ne yaptı?
Ablacığım sakin ol.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.